Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 29 Eylül 2025 Pazartesi, haftanın ilk günü borsamız %0.92 eksi olarak kapattı gözüküyor. Şimdi arkadaşlar bir hissemiz yarın tekrar taban yani dip olma ihtimali var. İki tane hissemizin yarın tekrar tavan olma ihtimali var. Bir tanesinin arkadaşlar 3 günden fazla yaklaşık 4 güne yakın tavan olma ihtimali var. Bakın arkadaşlar. Tabi bunları nereden görüyorsunuz? Şurada arkadaşlar bakın şu sütunda görüyorsunuz ama bunu görecek arkadaşlarımız da katıl butonundan aşağıdaki katıl butonundan destek 3 üzeri paketi üye olan arkadaşlarımız da TikTok'tan profil sayfasına abone olan arkadaşlarımız görebiliyor bunu. Şimdi arkadaşlar sizler de tabii ki tabandaki ve tavandaki adetleri görebilirsiniz. EQ'ya baktığımız zaman 165 bin adet tabanda bekliyor. PC 471 bin, Euro 41 milyon, Cosmo 38 bin, Alka 2 milyon 300, Klimasan 19 bin, Destek Kredi Faktörü 81 bin, Pamel 123 bin arkadaşlar. Park Madencilik 4 milyon 47 bin ki Park Madenciliği biliyorsunuz arkadaşlar. Dün el konuldu TMSF tarafından kayyum atandı. Link 35 bin ve Selva'da 3 milyon 200 bin adet olarak tabanda bekleyen adetleri var. Tavana baktığımız zaman dediğimiz gibi bir hisse yaklaşık 3,5-4 gün tekrar tavan olma ihtimali var diyelim. Tabi bunu hemen şu sağda göreceksiniz arkadaşlar. Görmek isteyenler şu sağda görecekler. Kredi Faktörü 9500 9500 arkadaşlar. GMT 331 bin, DOFRB 1 milyon 580, Polho 2,5 milyon, TM Pol 15 bin. Bunun dışında Invest 40 bin, Angel 1 milyon 800, Metro Yatırım Ortaklığı 2 milyon 400, Tektu 2 milyon 280, YGYO 7 milyon 700 bin, Verus 11 bin, Etiyat 101 bin, Avot 1200, 1 milyon 285 bin, Vitalp 38 bin ve Marmara Holding de arkadaşlar 42 milyon adet olarak karşımızda duruyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Arkadaşlar dediğim gibi aşağıda katıl butonundan destek 3 üzerine üye olmayı da unutmayın. İyi akşamlar.